Herkese merhaba arkadaşlar. Waylohr'la beraberiz. Bugün Roblox'ta yazı tipini nasıl değiştireceğimizi göstereceğim. Google'a gidip istediğiniz yazı tipini indirmeniz yeterli. Diyelim ki DaFont istiyorum. Evet, mesela Pro Racing olabilir. İndire tıklıyoruz. Hangi yazı tipi olduğu önemli değil. Tamam mı? Herhangi bir klasöre çıkarıyoruz. İşte yazı tipinin çeşitleri. Belki tek dosyanız olabilir. Anlaşıldı mı? Şimdi Roblox dosya konumunu açıyoruz. Roblox Player'a sağ tıklayıp dosya konumunu açın. İçerik ve yazı tipleri burada. Eski tipleri korumak için klasör oluşturun. Oraya 5 dosya atıyoruz. Arino Bold, Arimo Regular, Source Sans Pro Bold, Light ve Regular var. Bu 5'ini kaldırıp yerine kullanacağımız tipin 5 kopyasını koyacağız. Bunun için basitçe 5 kopya oluşturuyoruz. Tamam mı? 5 kopya var. Eski dosyaların adlarıyla yeniden adlandırıyoruz. İşte böyle yeniden adlandırıyoruz. Gerçekten bu kadar basit. Karıştırmamaya dikkat edin. Sonra bunları Roblox klasörüne geri koyuyoruz. İşte bu kadar. Roblox'ta yazı tipini değiştirdiniz. Waylohr sizinleydi. Herkese güle güle.